Merhaba sevgili ve değerli kriminale ilgi duyan ailem. Kabus Fabrikası'na bugün de hoş geldiniz. Bugün de sefalar getirdiniz. Umarım hepiniz her şeye rağmen iyisinizdir diyemiyorum. Çünkü iyi olmak mümkün değil. Dünyada cehennemi yaşıyoruz. Birçoğunuz bir de bu cehennemin tam içinde yaşıyorsunuz. Ben uzaklardan bu haldeysem sizleri düşünemiyorum. Katledilen genç kızlarımız, masum haycanlarımız, şiddet, yasaklı maddeler, ekonomik zorluğun, kalitesiz yaşamın, çalışmanın karşılığında güzel ve kaliteli zaman geçirememenin, betonlaşmanın, eşitsizliğin sonucu olarak çürüyen bir toplum. Çok üzgünüm. Güce ve paraya tapanların eliyle bitirilen insanlık. Kanalı açtığım günden itibaren kabus fabrikası sevgi fabrikasına dönüşsün diyorum. Ama bunun için kabus gibi insanların, vicdansız, merhametsizlerin değişmesi lazım. Çok zor. Yine de her şeye rağmen kabus fabrikası sevgi fabrikasına dönüşsün ve köy enstitüleri yeniden açılsın diyorum. Her insanın eşit eğitim hakkı, kaliteli bir yaşam sürme hakkı var ve artık bu hakkını elde etsin. Bunu canı gönülden diliyorum. Evet. Ve sevgili arkadaşlar, bugünkü olayımız yine çok hassas ve çok sarsıcı bir olay. O yüzden bu olaylardan etkilenen arkadaşları baştan uyarıyorum. Çok etkileniyorsanız, bu detaylardan etkilenecekseniz sizler izlemezseniz sizin için daha iyi olur. Bunları belirttikten sonra bugünkü olayımıza geçiyorum arkadaşlar. Tagesspiegel gazetesinden üç muhabir Berlin Fleming'e bağlı doksan iki kişilik Kaltenborn köyüne gelirler. Köy sakinlerinden biri kendileriyle konuşmak istemiştir. Kapıyı açan kişi, ismimin önemi yok. Yaşımı da söylemek zorunda değilim, emekliyim. O aileyle kimse görüşmüyor artık. Oğulları her zaman tuhaftı. Her zaman dikkatimi çekerdi derken seksen dört kişilik köyde söz sahibi olan bir bey gelir ve kendisine saçma sapan şeyler anlatmamasını söyler.
İsminin Christian olduğunu söyleyen kişi, burada herkes tabii ki istediğini söyleyebilir ancak komşumuzun köyümüz adına söylediklerine itiraz etmek zorundayım. Evet, yaşanan olay çok trajik ama çocukların ailesi kadar katilin ailesi de masum. Onlara duyduğumuz saygıdan dolayı konuşmamalıyız derken konuşmak isteyen komşu evine girer. Ve köyde söz sahibi olan Christian burada ailelerle ilgilenirken özen gösterme, saygı duyma yükümlülüğümüz var. Köyde hepimiz anne ve babanın yanındayız. Olanlardan onlar sorumlu değil. Biz onlarla normal bir şekilde yaşamaya devam edeceğiz. Peki der muhabirler, onlarla konuştunuz mu? Hayır der Christian. Şu anda ikisi de çalışıyor. Ama posta kutularına bir mektup bıraktım ve tüm köy halkı olarak karar verdik. Bu konuda onlara karşı yorum yapmayacağız. Evet, Almanya'da hiç duymadığım bir durum. Peki Almanya'daki küçücük bir köyde bu insanları bu hale getiren olay nedir? sekiz Temmuz iki bin on beş Çarşamba günü birinci sınıf öğrencisi yedi yaşındaki Elias annesine evlerinin önündeki kumda oynamak istediğini söyler ve annesi de kendisine izin verir ama geç kalmamasını söyler. Elias sarışın, mavi gözlü, neşeli, zeki bir çocuktur ve biraz da minyon. Yaşıtlarına göre biraz daha küçüktür sanki. yirmi beş yaşındaki annesi ise yeminli tercümandır. Elias saat on yedi otuzda dışarıya çıkar. Anne akşam yemeğini hazırlarken bir taraftan camdan çocuğunu izler. Elias ve annesi Berlin'de anneanne yanında yaşarken Elias'ın annesi yeni partneriyle bambaşka bir yere taşınmak istemiştir. Biricik oğlu çocuklara daha uygun bir yerde, daha güvenli bir ortamda büyümelidir. Elias annesi ve annesinin sevgilisi ile birlikte üç hafta önce Brandenburg eyaletinin başkenti olan Potsdam'a taşınmıştır. Elias annesi tarafından okula götürüp getirilen, üzerine titrenen bir çocuktur. Anne çocuğunu çağırmak için camdan baktığında oğlunu göremeyince aşağıya iner. Ama Elias ortada yoktur. Sevgilisiyle birlikte her yerde oğlunu arar ama bulamaz. Saat on dokuz gibi polise giderek oğlunun kaybını bildirir.
Polis arama köpekleri helikopterlerle birlikte tüm çevreyi aramaya başlar. Yakınlardaki Nute Nehri'nin su seviyesi düşürülür ve küçük çocuk nehirde aranır ama Elias hiçbir yerde bulunamaz. Hemen özel arama timi kurulur ve Elias'ın kaybı kamuyla da paylaşılır. Eş zamanlı olarak anne de tüm sosyal medya platformlarında oğlunun kaybını duyurur ve yardım ister. Polise ilk iki gün içinde seksen ile yüz arasında ihbar gelir. Aynı zamanda çevredeki hastanelere de bakılır. Acaba Elias kaza mı yapmıştır diye araştırılır. Tüm komşuların bilgisine başvurulur. Bazı komşular Elias'ı oynarken gördüklerini söyler ama kayboluş anını kimse görmemiştir. Polisler çöp konteynerlarını bile araştırırlar. Gönüllü arayanlarla birlikte yüzlerce polis memuru günlerce Elias'ı arasa da Elias'ın hiçbir izine rastlanamaz. Bilgisine başvurulan bin iki yüz kişi içinde sadece bir kişi o gün parkın orada bir araba gördüğünü ve arabanın bagajının açık olduğunu söyler. Ama ne hangi araba olduğunu, ne plakasını, ne rengini söyleyebilir. Ve çevrede ikamet eden yüzün üzerindeki sabıkalı incelenir. Cezaevinden yeni çıkan çocuklara cinsel istismarda bulunan kişiler öncelikli olarak mercek altına alınır. Bazılarının daireleri aranır ama buradan da bir yere varılamaz. Ve Almanya'nın en önemli programlarından biri olan kayıpların arandığı X Y Aktenzeichen programında Elias'ın kaybı duyurulur. İlerleme kaydedilemeyince Elias'ın annesinin bir arkadaşı doğru bilgiyi veren için elli bin euro ödül vereceğini duyurur. Hatta bu para hemen yetkililere verilir. Ve cenaze işlemlerini yapan bir şirket polise gelerek posta kutularında buldukları kartı teslim eder. Kartın arkasında Elias'ın öldüğü gün, ölme saati, boğularak öldüğü yazıyordur ve parantez içinde özür dilerim. Peki bu kart nasıl bu şirkete gelmiştir? Aslında kartın üzerinde Elias'ın annesinin ismi ve adresi yazılmıştır. Gönderen olarak ise cenaze şirketi. Ama annenin adresi yanlış yazıldığından, kart teslim edilemediğinden kart gönderene geri iade edilmiştir. İşte bu şekilde şirketin eline geçince şirkete polise getirmiştir kartı. Yani bu korkunç bilgilerle dolu olan kartı Elias'ın annesi almalı ve oğlunun nasıl ve kaçta öldüğünü bir kart aracılığıyla öğrenmelidir. Kartta D N A izleri bulunur ama eşleşecek kimse bulunmaz.
Ve bir Ekim iki bin on beşte Elias'ın kaybından üç ay sonra Berlin'de annesi ve dokuz yaşındaki ablasıyla birlikte Sağlık ve Sosyal İşler Eyalet Ofisi'ne giden küçük Muhammed, annesi ve ablası işlemlerle uğraşırken dışarıda oynar. dört yaşındaki Muhammed'in ailesi Bosna Hersek'ten Almanya'ya mülteci olarak gelmiş, kendilerine düzen kurmaya çalışan, daha iyi bir yaşam için uğraşan insanlardır. Saat on bir otuzda Muhammed annesinin yanına gelerek acıktığını söyler ve annesi Muhammed'e yanında getirdiği ekmekten verir. Muhammed ekmeği alır ve yeniden dışarıya oynamaya çıkar. Muhammed uzun süre gözükmeyince anne küçük kızına kardeşini aramasını söyler. Küçük kız kardeşini bulamayınca annesine gelir ama anne o sırada sıra kendisine geldiği için işlemlerle uğraşıyordur ve ancak on dört kırk gibi Muhammed'in kendi yanına gelişinden tam üç saat sonra oğlunu kendisi aramaya başlar. Saat on altı otuzda polise giderek oğlunun kayıp olduğunu bildirir. Ve Elias gibi aynı şekilde Muhammed de her yerde aranmaya başlanır. Ama iki olay arasında bir bağ kurulamaz. Muhammed'in fotoğrafı bastırılır ve her yere dağıtılır. Polis memurları binanın güvenlik kamerasını incelediklerinde küçük Muhammed'in on dört kırkta binadan uzaklaştığını görürler. Ama yalnız değildir. Bu görüntüde Muhammed yabancı bir adamın elinden tutmuş, binadan uzaklaşıyordur. Yani annenin işlemlerini bitirip dışarıya çıkıp oğlunu aramaya başlayacağı sırada. Muhammed'in kaybından bir hafta sonra bu görüntü her yerde yayınlanır ve polise ilk ihbarlar gelmeye başlar. Berlin Cinayet Masası olayı devralır ve bu kez ellerindeki bilgilerle kayıpların arandığı Almanya'nın yine aynı programı, en çok izlenen programı Aktenzeichen X Y'na yeniden çıkılır ama bu kez Muhammed için. Bu yayın üzerine birçok ihbar gelse de görüntülerin kalitesi çok düşük olduğundan polisler ihbarları ince eleyip sık dokurlar ve bunun sonucunda elle tutulur bir bilgiye ulaşamazlar. Ve özel ekip kurulur. elli kişilik ekip başka bir kamera kaydına ulaşır. Diğer kayıttan bir saat sonra kaydedilmiş bir görüntüdür bu ve bu görüntüde elinde Muhammed'le yürüyen kişinin yüzü daha net görülüyordur. Yeni video yayınlanır ve bu yayından bir gün sonra yirmi sekiz Ekim iki bin on beşte Brandenburg eyaletinin küçük bir köyü olan Kaltenborn'da kocası ve oğluyla birlikte küçük ve eski olan evlerinde yaşayan Astrid S. her sabah yaptığı gibi kahvesini içerken yerel gazetesini okuyordur.
Kocası da yanında, o da kahvesini içerken Astrid kocasına dönerek oğlumuz gazetede der. Kocası şaşkın bir şekilde gazeteye bakar ve o da aranan kişinin oğulları olduğunu görünce çok şaşırır ve Astrid hemen oğlunun çatı katındaki dairesine çıkarak tüm bunların ne anlama geldiğini sorar. Ama otuz iki yaşındaki oğlu Silvio S. her şeyi inkar ederek evden çıkar ve arabasına binerek oradan uzaklaşır. Anne Astrid oğluna sürekli mesaj atar ama oğlu cevap vermez. Bir sonraki sabah anne yeniden oğlunu sıkıştırır. Silvio bu kez her şeyi itiraf eder ve elindeki çocuğun artık yaşamadığını söyler. Astrid oğluna hemen polise gidip teslim olacaksın der ve o da bunu kabul eder ve kendini savunacak avukatı aramaya başlar. Ama sonrasında Silvio evden çıkar ve yine arabasına binerek uzaklaşır. Bunun üzerine anne polisi arayarak gazetedeki kişinin oğlu Silvio olduğunu söyler. Polisler tüm ekiplere Silvio S'in bilgilerini verirler. Silvio bir saat sonra eve döndüğünde polisler kendisini bekliyordur zaten. Polisler arabayı incelediğinde arabanın bagajında sarı bir çamaşır leğeni, içinde kedi kumu, kumun içinde ise dört yaşındaki Muhammed'in cesedini bulurlar. Arabada daha neler bulunduğuna sonra değineceğim. Silvio tutuklanır ve daha ilk sorgusunda Elias'ı da kendisinin öldürdüğünü itiraf eder. Cinayet büro hemen Elias'ın dosyasına bakan meslektaşlarıyla iletişime geçer. Ekipler Berlin'e gelirler ancak Silvio S. bu kez susma hakkını kullanacağını söyler. İlk ifadesinde daha çok Muhammed'e yaptıklarını anlatmıştır. Ama yine aynı ifadede Elias'ı nereye gömdüğünü itiraf etmiştir. Bir yıl evvel kiraladığı küçük bahçesine. Hemen olay yeri inceleme ekipleri o bahçeye gönderilir ve bahçe kazılır, çok çabuk Elias'ın cesedine ulaşılır. Berlin'deki ekipler ise Muhammed'in cesedinin bulunduğu sarı leğeni adli tıpa gönderirler. Muhammed'in boğularak öldürüldüğü tespit edilir ve öldürülmesinin üzerinden dört hafta geçtiği halde kedi kumu Muhammed'in cesedinin bozulmadan korunmasını sağlamıştır. Bu şekilde Muhammed'in en ağır şekilde cinsel saldırıya uğradığı ve işkence gördüğü de net bir şekilde rapor edilebilmiştir. Elias'ın cesedini ise önce bir poşete koymuş, sonra kartona, kartonu da çok derin kazdığı çukura ve cesedi üzerine beton plakalar döşeyerek kapatmıştır. Ceset kartonunun yanında bir poşet daha bulunur ve bunda da Elias'ın kıyafetleri vardır. Arabada ise cinsel fantazilerde kullanılan iki adet maske, birçok kirli prezervatif, kablolar, oyuncaklar, şekerler bulunur.
Adli tıp Elias'ın da boğularak öldürüldüğünü tespit eder ve onun cesedi Muhammed'in cesedi kadar korunmamış olduğundan sonuçlar Muhammed'deki kadar net olmasa da iki küçük çocuğun aynı şekilde işkence görmüş ve ikisine de çok korkunç bir şekilde cinsel saldırıda bulunduğunu tespit edebilmişlerdir. Ve ayrıca çocukları uyuşturmuştur da. Ve her ikisi de kaçırıldıktan yirmi dört saat sonra öldürülmüştür. O yirmi dört saat içinde neler olmuştur peki? Elias'a yaptıklarını hiçbir zaman tam olarak itiraf etmeyecek olsa da ilerideki duruşmada adli tıp uzmanı Elias'ın maskeyi takmak zorunda bırakıldığını ve dizleri üzerine çökmek zorunda bırakıldığını ve diğer korkunç detayları anlatacaktır. Muhammed'e yaptıklarını ise cani kendisi şöyle anlatmıştır. Muhammed'i kaçırdığı yerde gördüğünde çocuğa elindeki ayıcığı gösterince çocuk onun yanına gelmiştir. Sonra ona bir bardak su vermiş ve elinde Muhammed'le oradan ayrılmıştır. Ama sonraki altı saat çocukla neredeydi bunu anlatmaz. Saat yirmi bir gibi ilaçla uyuttuğu Muhammed'i anne babasıyla yaşadığı eve odasına götürmüştür. Eve girdiğinde annesi televizyon izliyor, babası ise uyuyordur. O gece cani Muhammed'e defalarca cinsel saldırıda bulunur, bunları videoya kaydeder ve fotoğraflarını çeker. Sabah saldırılar devam eder. Şimdiye kadar izlediği o sapkın videolardaki her şeyi dört yaşındaki Muhammed'e uygular. Muhammed acılar içinde ağlasa da onu kimse duymaz çünkü caninin annesi işte, babası ise alışveriştedir. Öğleden sonra Muhammed sakinleşmeyince babasının eve gelip çocuğu duyacağından korkan Silvio S. Muhammed'i boğarak öldürür ve o leğene koyar. Leğeni ise dolabına. Hiçbir şey olmamış gibi sonrasında yemeğini yer ve güvenlik olarak çalıştığı işine gider. Muhammed ise haftalarca o dolapta kalır ta ki Silvio S'in annesi kendisine o gazete haberini gösterene kadar. Muhammed'e yaptıkları bu kadar korkunçken Elias'a yaptıkları çok daha korkunç olmalıdır ki o konuda asla bir şey söylemez, hep çekimser kalır. Silvio S'in odası arandığında yatağının altında birçok bebek bulunur. Bulunan video ve fotoğraflarda o bebekleri çıplak göğsüne yatırdığı görülür ve ayrıca şişme bebek ve birçok çocuklu fotoğraf. Caninin çocukları kaçırdığında izinli olduğu öğrenilir. Bahçede başka çocuk var mı diye aranır ama yoktur. Toplamda on iki duruşma görülür. Silvio S'in ruh halini ortaya koyan seksen iki sayfalık rapordan bilgiler verilir. Adli psikolog Matthias Lamel, Silvio S'in dışlanmış, görmezden gelinmiş ve aşağılanmış biri olduğunu söyler. Kendisiyle hiç arkadaşlık yapılmamıştır ve hep yalnız kalmıştır Silvio S. Silvio S. adli psikoloğa sevilmek istediğini, bir karısı ve çocuğunun olmasını istediğini ama kendisine kimsenin ilgi göstermediğini söylemiştir ve aptal olduğunu.
Kendisini anlatması istendiğinde ise hiçbir şey beceremeyen, yaramazın, işe yaramazın tekiyim demiştir. Motivasyonu ise yalnızlık, kendine güvensizliktir. Ancak aslında çocuklara karşı cinsel istek duymuyor. Yapmak istediği şeyleri bir kadınla yapmak istese de tam hakimiyeti ancak savunmasız bir çocuk üzerinde kurabileceği için Muhammed ve Elias bu şekilde hayattan koparılmıştır. Sadece çocuklarla iyi anlaştığını, çocukların kendisini dinlediğini ve bu yüzden çocukları seçtiği öğrenilir. Silvio S'e kişilik bozukluğu, empati yoksunluğu teşhisi konulsa da cezai ehliyeti tamdır. Duruşmalarda anneler adeta yıkılır. Küçücük yavrularına daha iyi bir hayat sunmak adına planlar yapmış, bunun için mücadele etmiş olsalar da çocukları bir caninin korkunç derecede kurbanı olmuştur. Muhammed'in annesi caniye saldırmak ister ancak engellenir. on altı Temmuz iki bin on altı tarihinde karar verilir. Silvio S. suçun ağırlığı tespitiyle müebbet hapis cezasına çarptırılır. Muhammed'in ailesine de kırk bin euro acı parası ödemelidir. Bu karar caninin yirmi yıl sonra çıkabileceği anlamına geliyordur. Savcılık ise Silvio S'in yirmi yıl sonra kapalı psikiyatriye yatırılmasını ve asla serbest kalmamasını talep etmiştir ama bu kabul edilmez ve temyize gidilir. İlk karardan üç yıl sonra iki bin on dokuz yılında Silvio S'in yirmi yıl sonunda kapalı psikiyatriye yatırılabileceği, bunun için yeniden adli psikolog tarafından inceleneceği ve ona göre karar verileceği kararı verilir. Kısa bir süre önce Silvio S. kaldığı cezaevinden başka bir cezaevine alınır. Çünkü aynı cezaevinde onun gibi bir suçlu, altmış bir yaşındaki bir suçluyla yakın ilişkisi tespit edilmiştir. Yani aslında ikisi birbirinden ayrılmıştır bu şekilde. Evet, umuyorum ki savcılığın talebi gerçekleşir ve yirmi yıl sonraki verilecek rapor adaletin sağlanmasının devamını sağlar. Evet sevgili arkadaşlar, iki masum yavru ve aşağılık komplekslerinden dolayı bir kadınla konuşamayan, ilişki kuramayan, sapkın fantazilerini uygulayacak birini bulamayınca iki masum yavruda uygulayan bir caninin yaptıklarını anlattım bugün size. Aileleri düşünemiyorum. Çok çok sabır diliyorum ama biliyorum ki asla sabredilecek bir yanı yok. Evet. Ve her zamanki gibi sizlere olayı bilip bilmediğinizi ve neler hissettiğinizi, düşündüğünüzü soruyorum. Evet sevgili arkadaşlar, algoritma açısından beğeni yapabilir, kanalı yorumlarla destekleyebilirsiniz. Üyelik ve abonelikleriniz için şimdiden teşekkür ederim. Bir dahaki videomuza dek kendinize iyi bakın, çevrenize iyi bakın, görün görelim. Antenleri hep açık tutalım. Hoşça kalın.